Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bardak tatlısı hazırlayacağım. Çok hafif, çok güzel bir tatlı. Bir paket süt tencereye boşaltalım. Bir su bardağı un, bir su bardağı toz şekeri ilave edelim. İyice çırpalım. İyice çırptıktan sonra kaynamaya bırakalım. Kaynadıktan sonra bir yemek kaşığı tereyağı ilave edelim. Margarin de kullanabilirsiniz. Bir paket vanilya. Tekrardan çırpalım. Muhallebimiz kaynadıktan sonra bardakları su ile ıslatalım. Sıcak sıcak bardaklara dolduralım. En az üç dört saat buzdolapta dinlenmeye bırakalım. Bu şekilde tatlımızı bardaklarda çıkartalım. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olsanız çok sevinirim. Bol Hindistan cevizi bulayalım. Keselim. Ben dört parçaya böldüm. üç parçayı da bölebilirsiniz. Kestikten sonra tekrardan Hindistan cevizi bulayalım. Tepsiye dizelim. Hepsini kestikten sonra üstünü süsleyelim. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben yeşil fıstıkla, narla süsledim. Çok güzel oldu. İnşallah bu tarifi beğenirsiniz arkadaşlar. Deneyecek arkadaşlarımıza afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.